Tekno Caddem'den hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle 7 TL hdmi kablosu inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir görüntü kalitesi var. Gerçekten iyi bir kalitesi mi var yoksa tırt mı, çalışacak mı ondan da emin değilim. PlayStation'ım için aldım arkadaşlar. Televizyona bağlamaktan bıktım. Dedim ki artık monitöre bağlamam lazım diye. O yüzden ben de hemen bir hdmi kablosu satın aldım. Arayışa çıktım. Çok kaliteli bir şey almadım. Görüntü versin <laughs> yeter dedim. 4K'ları vardı 2160p fakat ben 1080p aldım. Çünkü gayet yeterli olduğunu düşündüm. Videoya girmeden önce arkadaşlar, daha doğrusu başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. İnstagram hesaplarımızı takip ederseniz sevinirim yine aşağıda. Haber sitemiz arkadaşlar, girerseniz sevinirim. Teknoloji haberlerini yakından takip etmek isteyenler için teknocaddem.blogspot.com web sitemizin adı. Şimdi gelin arkadaşlar videoya geçelim. Şöyle paketini yırtarak başlayalım. Direkt çıktı kablomuz. Evet, gördüğüm kadarıyla çok iyi duruyor. Kablo gerçekten kalın. Ya bir açalım ya. Full HD, 4K, 2K, 3D, 4K yazıyor arkadaşlar ya. 2K diye aldım ama. Male to male. Aa, iki girişi de aynı bunun, sorun yaşamayız çok. İki uç da aynı. Şöyle kapakları var uçların. Gördüğünüz gibi. Yani ne yalan söyleyeyim, çok kaliteli duruyor. Ve kablo gerçekten kalın yani arkadaşlar. Şunun bir ucunu takayım da şey açayım kabloyu. Sonra PlayStation'ımıza takalım. Şimdi HDMI'lerde iki tür var arkadaşlar. Bir tarafının ucu farklı, bir tarafı aynı. Benimki ne hiç dikkat etmedim. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi aklıma geldi. Olmazsa iade ederiz. Ben yine sararım. Şunları çok seviyorum nedense ya. Şunlara bağlanan şeyleri böyle döndüre döndüre açmayı. Evet, bir takalım. Kablolar gördüğünüz gibi bu şekilde kapaklı. Gelin bir takalım arkadaşlar. PlayStation'ımızı ben bağlamıştım. İki ucunu da çıkardım şöyle. Bu uç PlayStation'a girdiyse öbürü girer. Çok kalın bir kablo, döndürmekte zorlanıyorum. Onu söyleyeyim. Evet, her şeyi sorunsuz oturttuğumuza göre bir PlayStation'ımızı açalım, monitörümüzü de açalım bakalım. Vay, ses aktardı. Fakat görüntü yok. Ha, HDMI 2 portunu seçtim. Evet, gerçekten oldu. Şimdi HDMI cihazı tespit edildi diyor. Evet dedim. Görüntüyü ona göre ayarlayacak bakalım 1080p'ye. Evet, gayet iyi yaptı. İnanılmaz net. Bir oyun oynayalım. Testini yapalım. Yani bakalım akıcılık nasıl, lag var mı kabloda?
Ben ne yalan söyleyeyim, artık televizyonla oynamaktan bıktığım için bu iyi oldu benim için. Evet, öbür kol taktım, gayet iyi. Şimdi ben şöyle bir oyun deneyeceğim arkadaşlar. Benim makinem kırık olduğu için, yani crackli olduğu için ben beleş indirdiğim oyunu oynayacağım. Evet, şöyle NASCAR 2015'i açıyorum. En sevdiğim yarış oyunlarından biri. PlayStation'ım çok ısınıyor bu aralar arkadaşlar. Yani makineyi bir temizlemenin vakti geldi. Yıllardır sökmedim ben, Tolga arkadaşımdan aldım. Kendisine selamlarımı gönderiyorum buradan. Yani makineyi aldığımdan beri, o da aldığından beri ne bir temizleme oldu, ne bir şey oldu, ne bir termal macun yenilendi. O yüzden ısınma var tabii ki de, tozlanma var. Arkadaşlar kolun şarjı az olduğu için maalesef gaz fren yapınca bağlantıyı kesiyor. Evet arkadaşlar. Oyunda bir sorun olduğu için maalesef arabayı kaldırmaya çalışınca konsolu elinden bağlayın diyor. Pilden dolayı, bu kabloyla olduğundan dolayı maalesef. Ama şöyle söyleyeyim. Kalite olarak şu an gerçekten çok iyi. Hiçbir sorun yok. Detayları çok iyi gösteriyor. Yani kablo güzel. Videoyu kapatayım arkadaşlar. Yorumlarımı yapayım son kez. Sonra ben oyuna dalayım. <laughs> Şimdi gelin kapanışımızı yapalım. Beklediğimden çok daha çıktı. Ben 7 liraya böyle bir kablo alacağımı hiç düşünmezdim arkadaşlar. Ve nerede bu kapaklar? Evet, her iki girişin ucunda da şöyle kapaklar vardı zaten gördüğünüz gibi. Kablo inanılmaz kalın, kaliteli ve ucu bakır ısınmalara karşı dayanıklı diye düşünüyorum. Kabloyu size tavsiye ederim. Ürün linkini aşağıya bırakacağım. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, tatilde kalın.